Bugün ülkemizde İstanbul'da barış konuşulacak sevgili izleyenler. Aynı masada Rusya ve Ukrayna heyeti barış için bir araya gelecek. Adres Dolmabahçe. Flash Haber ekipleri çoktan Dolmabahçe'de yerini aldı. Bir kez daha Derya Kayaş gelecek ekranlarınıza. Bu kritik süreci notlarıyla takip ediyor. Bizimle önemli detaylar paylaşacak. Derya beni duyuyor mu?
Kardelen, bugün gerçekten kritik bir gün. İstanbul, İstanbul'da Ukrayna ve Rusya heyeti çalışma ofisinde, Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde bir araya gelecek, müzakere konuşacaklar. İki ülkenin de tabii ki istekleri var. Bu istekler masaya yatırılacak ve barış, müzakere çıkıp çıkmayacağı bugün netlik kazanacak. Tabii bu sürece dair bir konuğumuz olacak, yayın konuğumuz Flash Haber güvenlik uzmanı Eray Güçlüer Hoca yayın konuğumuz. E, sürece dair detayları kendisiyle konuşalım. E, hocam yayınımıza hoş geldiniz diyelim ve e, aslında çok fazla da tutmadan size e, şunu sormak istiyorum. Türkiye e, bir arabulucu ülke konumunda. E, aslında dünya diplomasisi açısından da e, çok önemli bir konuda. Dünya basını burada e, bugün bu süreci takip ediyor. Siz süreci nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye'nin konumunu?
Türkiye'nin konumu tabii çok önemli. Bakın Türkiye dünya güç merkezlerinden bir tanesi haline gelmiş durumda. Güç merkezi olduğunuz için taraflar üzerinde de etkiniz oluyor. Yani gücünüz olmazsa taraflar sizi kale almaz. Sizi sizinle masaya oturmazlar ya da sizin sözünüzü dinlemezler. Dolayısıyla Türkiye artık kendi jeopolitiğinde özgür ağırlığı en yüksek olan ülke. Bu nedenle hem Ukrayna üzerinde etkisi var, hem Rusya üzerinde etkisi var ama onun da ötesinde hem Avrupa üzerinde hem de Amerika üzerinde etkisi var. Donald Trump'ın yarın Türkiye'ye geleceği, gelmek istiyorum sözünün arkasında da bu yatıyor. Sadece Ukrayna'da değil, aslında Türkiye-A B D ilişkilerinin Orta Doğu jeopolitiğinde de bir takım yansımaları ve gelişmeleri söz konusu. Dolayısıyla e, baktığınızda da zaten daha önce işte Somali ile e, olan problemin çözülmesi, e, yine e, Kafkaslar'da efendime söyleyeyim Pakistan, Hindistan arasındaki denge durumu, e, İşte Ukrayna ile ilişkilerde vesaire biliyorsunuz. Yani İsrail'in baskılanması, Suriye'de istikrarın sağlanması, Irak'ın kendine daha egemen bir ülke haline gelmesi gibi çok yönlü Türkiye'nin, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın çok önemli bir etkisi var. E, bu da şimdi artık burada tezahür ediyor. Daha önce yaklaşık iki yıl kadar önce Boris Johnson'ın bozduğu masa şimdi yeniden toplandı ama bir farkla artık Boris Johnson yok. Yani Boris Johnson yok derken Avrupa'nın artık burada bozucu etki üretebilme şansı oldukça zayıf. Ee, bu öyle olunca da işte aldığımız bilgi saat on birde süreç başlamış, e, görüşmeler başlamış. E, tabii ne oluyor onu bilemiyoruz ama en azından şunu biliyoruz. İki yıl önce Masa devrilmeden önce e, hem Sayın Putin'in hem de Ukrayna tarafının açıklamalar olmuştu ve Sayın Putin şunu demişti. Evet biz e, yani şu metinle anlaşmaya varız. E şimdi o metin hala duruyor. Yani e, sıfırdan başlamıyor aslında bir süreç. O yüzden önemli. Bunun bir arşivi var. Bu nedenle de en azından şu anki temas hattının geçici ateşkes hattı olması e, yönünde bir e, beyan bekliyoruz. E, tabii buradaki heyetler alt seviye heyetler, teknik heyetler, e, özellikle Dışişleri Bakanları, bürokratları, askeri ve güvenlik bürokratları ve istihbarat bürokratları buradalar. E, bunlar taraflar görüşüyorlar. Görüşülecek görüşmeleri gereken çok konu var, çok detay var. Ee, yani anlatsak sabahlara kadar bitmez. Ama neticede daha önceden de birbirlerini tanıyorlar. Birbirlerinin isteklerini biliyorlar. Ee, bu noktada e, en azından ilk etapta ateşkesin sağlanması, daha sonra adım adım e, sürecin ilerletilmesi noktasında bir e, önemli, önemli gelişmeyi bugün burada bekliyoruz.
Şimdi Ukrayna ilk olarak ateşkes istiyor, Rusya da müzakere istiyor. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, yani müzakere olabilmesi için ateşkes olması lazım. Ateşkes olmadan ya savaşırken müzakere edemezsiniz. Ya savaşırsınız ya müzakere edersiniz. Ya burada tabii bu süreç bir dengeye oturacaktır e, diye düşünüyorum. Çünkü Rusya'nın da çok büyük kayıpları var. yüz binden fazla asker kaybı var. Rus ekonomisi son üç yılda her yıl üçe, üç, üçer buçuk yaklaşık yüzde üç buçuk daraldı. E, yani dolayısıyla bir de tabii hani Rusya'nın başlangıçta ortaya koyduğu savaş sebepleri artık kalmadı. Yani Ukrayna'nın NATO'ya üyeliği vesaire, Nazi teröristler vesaire iddiaları da artık çok gerçekçi olmadığı ortaya çıktı. Çünkü Finlandiya NATO'ya girdi. Yani baktığınızda. E, dolayısıyla artık burada ya yani bu mesele burada artık çözümlenecek ya da savaş büyüyecek. Yani böyle bir risk var. Yani kuzeye doğru bu açmazın e, savaşın Allah korusun istemeyiz tabii hiçbir şekilde. E, dolayısıyla burada artık Rusya üzerinde de bu noktada önemli bir e, baskı oluştuğunu e, düşünüyoruz. Çünkü bir de ekonomik yaptırımlar var yani. Yani ekonomik yaptırımların da artık kalkması lazım. E, hal böyle, bu bizi de ilgilendiriyor. Çünkü Rusya'nın üzerindeki ekonomik yaptırımların kaldırılması e, ve bu anlamda e, özellikle e, Rusya'nın e, Ukrayna ile olan çatışmasında bir ateşkese varılması Karadeniz'in güvenliğini de sağlaması bakımından önemli. Şimdi Karadeniz'in güvenliği neden önemli? Evet, yani savaşın bölgemize bizim kendi şeye yayılmamamız önemli. Ama aynı zamanda bizim hem Ukrayna ile hem de Rusya ile ticaret yap, sağlıklı bir ticaret yapabilmemiz için savaşın olmaması lazım.
Evet, iki ülkenin barışması demek aslında bu bölgenin çok daha ekonomik olarak kalkınması.
Evet, yani bu ticaret tabii ticari olarak gelişmesi demektir. E, dolayısıyla bizi de etkili, ilgilendirdiği için e, burada artık e, masa bugün e, başlayan masanın ya da bugünkü kurulan masayla birlikte sürecin devam edeceğine olan kanaatlerimiz, e, sadece ben de değil, yabancı basın mensuplarıyla da görüşüyoruz. E, Diğer uzmanlarla da görüşüyoruz. E, bu yönde bir kanaatimiz var.
Hocam şunu da belirtmekte aslında fayda var. Ee, savaş olduktan iki ay sonra ilk kez e, heyetler bir araya gelmişti Antalya Diplomasi Forumu'nda. Sonrasında tahıl e, ambarı e, konusu gündeme gelmiş, takas olmuştu. E, burada da hep Türkiye arabulucu roldeydi ve barıştan yanaydı. E, süreç halen devam ediyor ve yine Türkiye aynı şekilde ev sahipliği.
Tabii yani burada tabii çözülmesi gereken enerji e, koridoru meselesi var. Tahıl koridoru meselesinin devam etmesi gerekiyor ama onun da ötesinde e, başka ürünlerde de bu noktada başka ticari ürünlerde ve metalarda da bu sürecin sağlıklı bir şekilde devam etmesi gerekiyor. Yani bu ticaretin e, bu anlamda özellikle gemilere uygulanan e, yani gemilerin yapması gereken işte sigorta e, sigorta işlemlerinin yapılmaması ki bu İngiltere merkezli, e, burada ticaretin, gemi ticaretinin e, sekteye vurmuş durumda. Bunun yeniden açılması e, Türkiye'nin de bu anlamda e, özellikle e, Rusya ile ve Ukrayna olan ticaretini e, geliştirecek. Yani şimdi bir ülke düşünün, her iki tarafla da eşit mesafeli ve e, dengeli bir şekilde bir ilişki götürebiliyor. İşte bu Türkiye'nin milli güç kapasitesini göstermesi bakımından son derece önemli. Neden? Çünkü Türkiye yaklaşık yirmi üç yıldır muktedir bir siyasi iradeyle e, yönetiliyor, istikrarlı bir şekilde yönetiliyor ve milli güç unsurları bir orkestra uyumuyla e, kullanılabiliyor, e, organize edilebiliyor. Dolayısıyla bunun da yarattığı bir sinerji var. Hepsini toplarsanız inşallah e, yani hem güneyimizde hem kuzeyimizde bölge jeopolitiğinde barışın ve istikrarın hakim olduğu bir döneme doğru e, yavaş da olsa adım adım gidiyoruz.
Şimdi ev sahipliği yapıyor olmak uluslararası barışta da adını adından çok fazla söz ettiriyor olmak demek değil mi? Yani Türkiye uluslararası barışta da isim yapan ülkeler arasında yer alacak.
Yani bu, bu tabii şöyle aslında şöyle belki bunu formalize etmek mümkün. Şimdi bakın, dünyada barışı ve istikrarı tesis etmekle görevli birinci kurum Birleşmiş Milletler'dir. İşte NATO, Avrupa Birliği gibi e, uluslararası organizasyon ve örgütler ile lokal işte İslam İşbirliği Teşkilatı, Batı Afrika Birliği vesaire gibi lokal örgütler de bunu destekler. Ama artık başta Birleşmiş Milletler olmak üzere uluslararası kuruluşların içi boş bir tenekeye döndüğünü görüyoruz maalesef. Bunlar yerine getiremeyince şimdi güç merkezleri kendi jeopolitik hinterlandında barışı sağlamak, huzuru sağlamak, istikrarı sağlamak için büyük bir mücadele veriyor. İşte bunu sağlayabilmeniz için de milli güç kapasitesini, kapasitenizin bölge jeopolitiğini etkileyecek seviyede olması lazım. Kim var bu bölgede? Türkiye. Yani bakın görüyorsunuz İran, e, İsrail'i baskılayabiliyor Türkiye. Yani istikrarsızlığı e, yayma bakımından A B D ile e, bir ilişki ve irtibat kuruyor. E, yani bir denklem kuruyor, bir politika değil, paradigmaları değiştiriyor.
Yani işte dün A I M yüz yirmi C sekiz füzelerini A B D e, Türkiye'ye vermeyi kabul etti. Yani satmayı daha doğrusu kabul etti. Bu çok önemli bir ha, daha iyisini yapıyoruz biz, o ayrı konu ama ama en azından bu, bu işin bu yöne evrilmesi de Türkiye'nin e, gücünü göstermesi bakımından. İşte böyle güçlüyseniz o zaman bölgenizde e, problem yaratılmasına izin vermezsiniz. Türkiye de bunu yapıyor. Sayın Cumhurbaşkanımız da bunu yapıyor.
Evet. O zaman e, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim efendim.
Yayına katıldınız. E, öngörülerinize çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum. Sağ olun.
Size de kolaylıklar dileriz.
Saygılar. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, yayın konuğumuzla Eray Güçlüer hocamızla bu süreci, bugün kritik süreci aslında değerlendirdik. Tabii görüşmeler başladı. Bizler de Cumhurbaşkanlığı Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nin önünden bu yayını gerçekleştirdik. Nöbetimiz devam ediyor. Ukrayna-Rusya heyetinin müzakere masasında aynı masada çalışma şartlarını, müzakere şartlarını değerlendirecekler ve sürece dair nasıl bir gelişme olacak? Bizler de takipteyiz diyoruz ve sözü tekrar size bırakıyoruz.